Telefonu o kadar çok meşgul etmedim ki Aslı.
Seni çok seviyorum bir tanecim, çok.
Ee, her anne kızını sever.
Bir şey bilmeni istiyorum Kıvılcım. Seninle gurur duyuyorum.
Beni evden gönderecek misiniz Aslı? Ben bir şey yapmadım. Ekrem'in cebinden parayı Nazlı çaldı.
Eğer bana bir şey olursa bu kolyeye bakıp beni hatırlarsın Kıvılcım.
Yan komşunun köpeğini spreyle yeşile boyadığımı öğrendin değil mi Aslı? Ya ben bir şey yapmadım. Gerçekten kazayla oldu.
Bir tanem benim, bir tanem. Ah, ben kapıya bakayım bir tane.
Ne oluyor be?
Geldim, geldim. Ah Selena Hanım. <laughs> Buyurun, buyurun, hoş geldiniz. Ben de sizinle konuşmak istiyordum, isabet oldu. Buyurun geçin lütfen. Kendi eviniz olacakmış gibi rahat rahat oturabilirsiniz. Şunu alayım. Lütfen, lütfen rahat edin. Oturun şöyle, oturun. Selena Hanım, lafı fazla uzatmayacağım. Çünkü çok kısıtlı bir vaktim var, anlıyor musunuz? Yakın bir zamanda bana bir şey olursa kızlara göz kulak olursunuz, onlara sahip çıkarsınız değil mi?
Hangi kızlara?
Canım Kıvılcım, yani Kıvılcım başta olmak üzere Selin, Leyla ve Nazlı. Onları üvey anne eline falan bırakmazsınız değil mi?
Yok, bırakmam.
<laughs> Ay o kadar iyi bir kimsesiniz ki. <laughs> Teşekkür ederim.
E, ne demek, rica ederim. Onlar benim de çocuklarım sayılır ama...
Değil mi? Bugün ben, yarın siz. Önemli olan başka insanlara bırakmamak.
Asla bırakmam. Her zaman yanlarında olurum ama... Niye bu gerekti ki şimdi?
Şartlar diyelim. Kader diyelim, kısmet diyelim. Tombala diyelim. Bana çıktı diyelim. <laughs> Vay vay vay. Demek dünden razıymış hanımefendi. Demek zaten Ekrem'de gözü varmış ha. Neyse. Neyse ne yapalım? Bundan iyisi de ortalıkta yok ki.
Ah, Aslı, Aslı ne oldu? Gel gel gel. Gel, gel şöyle. Gel şöyle, ne oldu? Ne oldu şekerim?
Ay başım Ekrem.
İyi misin?
İyi değilim Ekrem. Hiç iyi değilim.
Ne oldu, tansiyonun falan mı düştü?
Yok yok, tansiyon falan değil. Ekremciğim, sana her şeyi açıklamam lazım. Yani saklamamın bir manası kalmadı. Ben, ben ölüyorum Ekrem.
Ne?
Evet. Ben ölüyorum. Kıvılcım sana emanet.
Aslı ne diyorsun sen Allah aşkına?
Sana bir vasiyetim var Ekrem'ciğim. Selena ile evlen ve mutlu ol.
Aslı iyice saçmaladın. Ne ölmesi, ne evlenmesi, ne se... se...
Lafımı kesme. Selena ile evlenmeni, çocuklarımıza, yuvamıza sahip çıkmanı ve mutlu olmanı istiyorum Ekrem. Tabii ben öldükten sonra.
Aslı sen delirdin iyice. Bir kere Selena benden, Selena benim kızım yaşında.
Canım, yaşın önemi mi var ki artık Ekrem'cim? Görmüyor musun Neco'yu ya da Pınar Altuğ'u? E senin de Selena ile en fazla otuz beş yaş fark vardır aranda. E, otuz beş yaş dediğin nedir ki?
Aslıcığım sen başını bir yere vurdun galiba. Gel şöyle bakayım. Gel.
Ee, şu nohutu da ısladık mıydı? İşler bitti demektir. He, yorulduk ama yarına da iş bırakmadık değil mi müstesnacığım?
Kolay gelsin Müstesna.